Merhaba sevgili sağlıklı yaşam meraklıları. Bugün bağışıklık sistemimizi güçlendirecek, bizi uzun süre tok tutacak ve aynı zamanda enerji seviyelerimizi yükseltecek harika bir konuyu ele alıyoruz. Kızılcık, yeşil çay ve nane smoothie'si. Yanımızda yine bilgi ve deneyim dolu diyetisyenimiz Saniye Anne var. Saniye Anne, C vitamini hepimizin bildiği bir bağışıklık kahramanı. Ama sadece portakal yemekle mi sınırlı kalmalıyız? Kızılcık gibi bir meyve, smoothie'de nasıl bir rol oynuyor ve içerisindeki her bir malzeme bize ne gibi faydalar sağlıyor? Özellikle C vitamini ve bağışıklık üzerindeki olumlu etkileri nelerdir? Aslıcığım, çok haklısın. C vitamini bağışıklık sistemimizin temel direklerinden biridir ve antioksidan özellikleriyle hücrelerimizi korur. Ancak sadece portakalla sınırlı değiliz. Doğada C vitamini ve diğer değerli besinlerle dolu birçok harika besin var. Kızılcık bu smoothie'nin gizli kahramanı. Bu kızılcık yeşil çay ve nane smoothie'si adından da anlaşılacağı gibi vücudumuzun savunma mekanizmalarını desteklemeye odaklanıyor. İçeriğindeki her bir malzeme bilimsel olarak kanıtlanmış bağışıklık güçlendirici ve genel canlandırıcı özelliklere sahiptir. Öncelikle tarifimizin temel sıvısı olan bir su bardağı soğuk demlenmiş yeşil çayla ile başlıyoruz. Yeşil çay, kateşinler gibi güçlü antioksidanlar açısından çok zengindir ve metabolizmayı hızlandırmaya yardımcı olduğu bilinmektedir. Aynı zamanda kafein içeriğiyle enerji verir ancak kahveye göre daha dengeli bir etki sağlar. Gelelim bu smoothie'nin C vitamini deposu ve bağışıklık güçlendirici gücüne. Tarifte bir su bardağı donmuş kızılcık var. Kızılcık, C vitamini açısından zengin olmasının yanı sıra proantosiyanidinler adı verilen benzersiz antioksidanlar içerir. Bu bileşikler özellikle idrar yolu enfeksiyonlarını önlemede etkili olduğu bilinmektedir ve güçlü antioksidan özelliklere sahiptir. Donmuş kızılcıklar, smoothie'ye hem buz gibi bir serinlik hem de kremamsı ve yoğun bir kıvam kazandırır. Bir avuç taze nane yaprağı ise bu smoothie'ye inanılmaz bir ferahlık katıyor. Nane, sindirimi rahatlatmaya, mide gazını azaltmaya ve ferahlatıcı kokusuyla ruh halini iyileştirmeye yardımcı olur. Aynı zamanda antioksidan özelliklere de sahiptir. Yarım misket limonunun suyu C vitamini açısından zengin bir antioksidan deposudur. Misket limonunun keskin ve ferahlatıcı tadı, kızılcık ve nanenin ferahlatıcı etkisiyle mükemmel bir denge oluşturur. Limon suyu aynı zamanda sindirimi hızlandırmaya ve vücudun doğal detoks süreçlerini desteklemeye yardımcı olur.
Benim danışanlarımdan biri özellikle kış aylarında sürekli grip ve nezle olmaktan şikayetçiydi. Ona bu smoothie'yi düzenli içmesini tavsiye ettiğimde, "Saniye anne, kendimi çok daha dirençli hissediyorum, bu kış hiç hasta olmadım," dedi. Bu kombinasyon vücudunuzun savunma sistemini güçlendirmek için harikadır. Saniye anne, bu smoothie özellikle kimler için önerilir ve gün içinde ne zaman tüketilmesi daha faydalı olur? Özellikle bağışıklık ve detoks etkisi arayanlar için nasıl bir alternatif sunuyor? Elbette Aslı'cım. Tüm bu malzemeleri blender'a ekleyip pürüzsüz olana kadar çekmek size sadece birkaç dakikada hem lezzetli hem de bağışıklığınızı güçlendiren, antioksidanlarla dolu ve enerjinizi artıran harika bir içecek sunar. Bu smoothie özellikle kış aylarında veya bağışıklık sistemini desteklemek isteyenler, enerji düşüklüğü yaşayanlar veya sadece kendilerini daha zinde ve arınmış hissetmek isteyen herkes için mükemmel bir seçimdir. Sabah kahvaltısı veya ara öğün olarak tüketildiğinde gün boyu enerjinizi sabit tutar ve vücudunuza önemli besinler sağlar. Bu smoothie sadece bir içecek değil, aynı zamanda sağlığınıza yaptığınız güçlü bir yatırımdır.
Saniye anne, verdiğiniz bu bilgilerle kızılcık, yeşil çay ve nane smoothiesinin sadece lezzetli değil, aynı zamanda ne kadar bilimsel temelli ve faydalı olduğunu net bir şekilde anladık. Özellikle bağışıklık ve antioksidan faydaları çok etkileyici. Değerli vaktinizi ayırdığınız için tekrar teşekkür ederiz. Sevgili izleyicilerimiz, umarız bu bölümden yeni ve uygulanabilir bilgiler edinmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz, sağlıklı yaşam ve beslenme sırlarını kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın atlamayın. Sağlıklı ve enerjik kalın, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.